Dünya Sağlık Örgütü ve Türkiye'deki çevreci platformların yaptığı araştırmaya göre zehir soluyoruz. Türkiye'de 80 ilde hava kirliliği değerlerin çok üzerinde. Tabii kirlilik birçok rahatsızlığı da beraberinde getiriyor. En çok da çocuklar etkileniyor.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Baba yağmur yağıyor.
Evet oğlum, bir an önce eve gidelim istersen.
Peki asit yağmuru mu yağıyor?
Aslında bir bakıma öyle. Sen nereden duydun asit yağmurunu?
Tabletten.
Babacım deneyini yapalım mı?
Evet. Baba, bunlar neden burada, ne yapacağız?
Efendim oğlum. Şimdi seninle asit yağmuru deneyi yapacaktık ya, söz vermiştim ya. Onun için önce küçük bir şehir kurmak istiyorum maketten. Şimdi önce bunu streç filmle kaplayayım diyorum. Çünkü yağmur yağınca bu tahta çürümesin sonradan.
<laughs> Çürüsün oğlum.
Evet. Çürüse çürür işte.
Çürüsü çürür işte tabii.
Evet.
Çevir çevir şeyi.
Çevir çevir.
Çevir çevir.
Hop.
Çevir. Baba güneş mi gitti? Üstümde bir şey var.
Şapka var elinde.
<laughs> Ben de şaşırdım.
Evin içinde şapka mı takılır Arda? Şapkan yeni mi yoksa?
Yok değil.
Şimdi şöyle bir şablon çizdim Arda. Yolları bir geçirelim. İki tane.
Yol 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 yol.
Şimdi bir tanesini şöyle yapıştıracağız. Diğerini de üstüne yapıştıracağız, tamam mı?
Tamam.
Ben şunu açıyorum o zaman.
Aç aç. Al bunu aç.
Tamam, getir bakayım. Açıyorum. Şimdi bir saniye. Şöyle orta oldu mu?
Oldu oldu.
Arda tam ortada olmadı bu ya. Neyse bir daha yapamam ya. Başka yok yol. Yol yok elimde.
<laughs> O zaman 3 tane alsaydım.
Çok mantıklı. Şöyle. Sırada ne yapalım? Dur bakayım.
Bu olur mu? Yol yaptık ya.
Ama önce çimenler var.
Tamam.
Çimenleri döşeyelim önce.
Zaten bildiğin yer için.
Bildiğin yer çimen değil mi?
Ha evet. Onu yapıştırıcıyla yapıştıralım bence.
Mesela otur sen oraya. Şimdi şurası 21,5. Şurası
Kaç?
kaç?
7,5 mu?
7,5.
Baba yol kapatıyor koca çiğ. Baba zaten karton. Baba hadi şunu bir yapıştıralım artık.
Tamam, yapıştıracağız. Ya yardım edeyim. Şimdi şunu şuraya. Bunu da şuraya.
Buraya.
Şuraya. Bu da
O sen ne demek, sen de kaşınırsın. Bir sonra yapsaydık.
benim Çağla'ya alerjim var, biliyor musun? Arda sen Çağla nedir biliyor musun sen?
Ne?
Böyle bademin küçüğü. Ona alerjim var benim, yiyemiyorum. Tüyleri yüzünden. Bak bu da çok tüylü.
O zaman yeşil bir şey mi?
Evet.
Aa, o zaman bunu Çağla'dan yaptılar.
<laughs> Çağla'dan mı yaptılar?
<laughs> Bununla işimiz bittiyse kaldır kusuyor. Baba parkı yapalım sonra. Sonra ben parkı yapmak istiyorum.
Arkasından parka geçeceğiz zaten.
Tamam.
Park için
Arabaların park ettiği yer gibi.
yok, bu çocuk parkı olacak ama, tamam mı?
Baba.
Şu var.
Bak baba bak, ben çözümünü buldum bak bir.
Bakıyorum oğlum. Hah.
Bak burayı böyle yaparsın, burası da kapı olur.
Olur.
Bence. Baba benim işim yok. Hepsini kendin yap. Baba.
Tamam, geldim. Maket hazır.
Hazır.
İçine koyalım, tamam mı?
Ben tutacağım.
Şöyle tutacağım.
Ben burayı tutacağım. Baba bırakma. Bırak.
Heh. Tamam. Arda şapka tak, güneş vurmaya başladı.
Baba bunu ne zaman yaptın?
Babam dün sen uyurken gece yaptım ben bunu, hazırladım.
Şöyle üstüne koyacağız. Tamam mı?
Koy.
İçerisine su buharı yollayacağız.
Ben biliyordum zaten.
Biliyor muydun?
Hı.
Bir de tütsü yakacağız.
Hep aynı şeyi söylüyorum zaten.
İçerisine duman göndereceğiz Arda. Anlaştık mı?
Hı.
Hemen şimdi. Dur. Dur.
Baba. Baba.
Çalışmışız.
Ana. Maket çıktı. Makete çıktı anne. Dar. Anne bak. Bak. Hey baba geldi. Baba. Koy bunu düştü.
Şöyle yerleştireyim.
Onlar ne?
Bunları geri akış tütsüsü diyorlar Arda.
Hepsini yerleştireceğim şimdi.
Şimdi ben... Efendim?
Hepsini oraya mı yerleştireceğim?
Evet.
Ben de yaptım.
Şimdi buradan karbondioksit üreteceğiz. Tamam.
Baba oradan ne yapacağız şu koca delikten?
Oradan da boru göndereceğim su buharını. Tak.
Böyle mi? Ters ters.
Ters taktım, evet.
Oldu. Ay elim de kirlendi. Baba onları tek tek yakacağız mı?
Evet. Tek tek yapacağız Arda.
Yak yak. Baba bunlar ne?
Babacığım burada şimdi fosil yakıtların yanmasını temsil ediyor bunlar. Mesela fabrika bacalarından çıkan dumanlar.
Evet ben zaten sana dedim az önce onu.
Allah.
Ben sana fabrika gibi oldu dedim.
Evet, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, araç egzozlarından çıkan dumanlar. Ondan sonra evet.
Şunlar mı? Bir.
Yani yanardağ patladığı zaman da bu dumanlardan çıkıyor. Şimdi bir de buraya duman yollayacağım.
Bu ne?
Duman da babacığım havadaki su buharını temsil ediyor. Şimdi buradaki gazlar, şu gönderdiğimiz gazlar havadaki su buharıyla etkileşerek asit yağmurlarını oluşturacak.
Baba sen
Önce içeri biraz pH kağıdı atalım. pH'ini ölçeriz.
petas kağıdı mı?
pH kağıdı.
Baba ben başka bir şey diyordum ona. Neydi?
Ne diyordum?
Bilmiyorum. Bir sürü renkli şeyler var ya.
Baba bak içeriye çok dolmuş.
Evet.
Beyaz kaldı. Beyaz. Bakacağım ben bunları hangi renkten var.
Sen içeri bak. İçeriye neler oluyor bak içeride.
Ne? Hayır.
Baksana. İçerisi iyice karbondioksit oldu. Biraz uzaklaş istersen, çok duman oldu.
Ay. Baba asit yağmurları ne sebep oluyor?
Babacığım asit yağmurları mesela topraktaki pH'i etkiliyor. Ormanlar yok oluyor, bitkiler yok oluyor.
Of.
Tarihi eserlere zarar veriyor. Ondan sonra binaların dış cephelerine zarar veriyor.
Neresine?
Dış cephe boyalarına.
Hı.
Ondan sonra araba kaportalarına zarar veriyor. Çünkü araba kaportaları biliyorsun metal. Metal de asitle etkileşir.
Hı.
Sudaki canlı yaşamını etkiliyor. Balıkları öldürür. Solunum rahatsızlıklarına sebep oluyor.
Baba.
Yani babam yağmurun değdiği her yere zararı var asit yağmurunun.
Baba asit yağmurlarından korumak için ne yapmalıyız?
Fabrika bacalarına filtre takılmalı. Fosil yakıtlar daha az yakılmalı. Mesela toplu taşımayı tercih etmeliyiz. Herkes arabayla dışarı çıkarsa trafikte çok fazla duman olur. Yenilenebilir enerji kaynakları, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji, güneş enerji, bunları kullanabiliriz Arda. Fosil yakıt yakmak yerine. Orman yangınlarının önüne geçebiliriz. Böylelikle ormanlar yandığı zaman da karbondioksit çıkartıyor çünkü.
Hı.
Bakalım mı ne olmuş bizim deneyimiz?
Bakalım nerede deneyi?
Gel bakalım.
Ay bu ne ya? Ne bu ya? Beyaz kağıdın yere attım anne.
Tamam, ben şunları toparlıyorum Arda. Bazılarını içeri düşürmüşüz. Söküyorum artık.
Baba bakalım sen.
Bakalım içeride ne oldu. Bakalım mı?
Hey! Yeter.
Orada nasıl?
Nasıl yakılır bu ya? Ay olmuyor. Baba.
Oynama onunlar da tehlikeli. Uzaklaş.
Baba neden yaptırmıyor?
Tüh. Yakmışız biraz Arda ya maketimize.
Ne yapmış?
İçeri düşmüş bazıları.
Bakayım.
Evet.
Bakayım baba.
Evet, yakmışız bence de. Arabanın egzosundan duman çıktı.
Bak içeride görüyor musun? Yağmur damlaları var. İçeride su buharından damlalar oluşmuş.
Hı.
Evet, şimdi pH ölçeceğiz.
Yağmur. Yağmur yağmış.
Şimdi pH kağıdı atmıştık ya, onları geri alacağım.
Al.
Bakalım hakikaten asidik bir ortam oluşmuş mu? Şu birincisi.
Birincisi
Evet bak.
ne?
Gördün mü?
Hı.
3-4 gibi bir şey çıkmış. Şuna bakalım. Bu da öyle yaklaşık.
Üçüncüden.
Evet. Yaklaşık bu da öyle. Tamam. Nereye gidiyorsun Arda?
Baba araba oynamaya gidiyor.
Niye?
İşte sıkıldım.
Tatillerini dünyada yapanların sonu bu olur. Cybertron'a gitmeliydiler. Sonic Kanyon'unda hız denemeleri yapmak.
Manganez dağlarında yürümek.
Asit yağmurlarında dolaşmak.
Asit yağmurunda neden dolaşmak isteyesin ki?
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
Baba, 10.
Efendim?
bölümünde ne yapacağız?
Daha çekmedik 10. bölümü. Bugün ne yapacağız?
Bugün dezenfektan yapacağız.
Dezenfektan yapacağız.
Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it.